Için döllenme gerekliyken bazı canlılarda döllenme embriyonik gelişimin başlaması için gerekli değildir. Döllenmemiş yumurta hücresinden de yeni bireyler oluşabilir. Döllenmemiş yumurta hücresinden yeni bireyin meydana gelmesine partenogenez denir. Partenogenezle üreme eklem bacaklılardan arılarda, su pirelerinde, karıncalarda, yaprak bitlerinde ve bazı kelebeklerde görüldüğü gibi bazı balık türlerinde, kurbağalarda, sürüngenlerde ve bazı kuşlarda da görülebilir. Partenogenezin bal arıları, eşek arıları ve karıncaların sosyal yapılanmalarında da rolü vardır. Bal arısı kovanında kraliçe arı, işçi arılar ve erkek arılar bulunur. Kovandaki en iri, en gösterişli arı kraliçe arıdır. Kraliçe arı 2N kromozomlu ve üretkendir. Yani mayozla oluşturduğu yumurtaların döllenip döllenmemesine bağlı olarak yeni bireyler oluşturur. İşçi arılar küçük vücutludur. Bal üretimi, larvaların beslenmesi, kovanın bakımından sorumludurlar. İşçi arılar da kraliçe arılar gibi 2N kromozomludur ancak kısırdırlar. Erkek arılarsa partenogenezle oluşurlar ve N kromozomludurlar. Görevleri sperm üretmektir. Üretken olan kraliçe arı mayoz bölünme ile yumurtalarını oluştururken erkek arı mitoz bölünme ile spermlerini oluşturur. Yumurtalar döllenmeden gelişirse erkek arı oluşur. Döllenmiş yumurtalardan gelişen kraliçe ve işçi arılar dişidir. Ancak dişi larvalar polenle beslenirse işçi arıları, arı sütüyle beslenirse kraliçe arıyı oluşturur. Omurgalılardan bazı balık ve kertenkele cinslerinde partenogenezin karmaşık bir tipi görülür. Bu canlılarda yumurta hücresi oluşumunda mayozdan sonra kromozomların çiftleşmesi sonucu diploid zigot oluşumuyla üreme görülmektedir. Örneğin kamçı kuyruklu kertenkelenin bazı türlerinde yalnız dişi bireyler vardır. Üreme mevsiminde bazı dişiler erkek rolü üstlenir ve çiftleşme taklidi yaparak dişinin yumurtlamasını sağlar. Yumurta hücreleri oluşurken mayoz 2'deki N kromozomlu yumurta hücresiyle yok olması beklenen N kromozomlu kutup hücresinin kromozomları kaynaşır. Yumurta döllenmeden 2N kromozomlu bireyleri oluşturmuş olur. Bazı balık ve kertenkele cinslerinde görülen partenogenezin dışında bazı türlerde de deneysel partenogenez görülür. Peki deneysel partenogenez nedir? Deneysel partenogenez normal olarak partenogenetik gelişime uğramayan türlerin yumurtalarının kimyasal ve mekanik uyarıcılarla uyarılarak döllenmeden yapay olarak geliştirilmesidir. Örneğin bir kurbağa yumurtasında küçük bir delik açılıp kan hücresi sokulursa normal bir kurbağa